Rize'nin Pazar ilçesine bağlı Yeşilköy'de Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı'nca 766 hektarlık alanda projelendirilen Rize-Artvin Havalimanı'nın temeli 3 Nisan 2017'de atılmıştı. Kulesinin çay bardağı figürü olması kararlaştırılan havalimanının 3 yılda %68'i tamamlandı. Tarama ve dolgu imalatı süren pist, apron ve taksi yolu sahalarında önümüzdeki aylarda alt temel ve kaplama imalatlarına başlanması planlanıyor. Rize Valiliğinden yapılan açıklamada pandemi sürecinin çalışmaları aksattığı belirtilirken projenin bitiş tarihinin 2022 yılı Ocak ayı olacağı ifade edildi. Yılda 3 milyon yolcu tarafından kullanılması beklenen Rize-Artvin Havalimanı'nın altyapı çalışmaları 1 milyar 78 milyon liraya mal olacak.